Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Samsung Galaxy Tab A7'de Zoom'da bir görüşme yapacağız. Mikrofon sesiyle ilgili bazı sorunlarınız vardı. Ben de bir deneme yapacağım. Bakalım sizin dediğiniz gibi ben de problem yaşayacak mıyım? Şu anda tabletten bir yayın açtım. Zoom'dan da bir arkadaşımı bağladım. Onunla karşılıklı bir muhabbet edeceğiz. Bakalım sesimiz nasıl gidiyor. Ben de kısık sesle konuşmaya özen göstereceğim. Daha sonra kulaklığım da yanımda. Kulaklıkta da bir test yapacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Gelin hep beraber denememizi yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Tab A7'den bir Zoom yayını açtım. Burada arkadaşımın görüntüsü, burada da benim
Samsung Tab A7'den görüntüm mevcut. Gördüğünüz üzere telefonla da kaydımı alıyorum. Öbür tarafta da arkadaşım yine telefonuyla kayıt alıyor. Benim sesim karşıya nasıl gidiyor onu göreceğiz. Şu anda gayet gördüğünüz gibi düzgün ve kısık sesle konuşuyorum. Öyle ekstra bir bağırma vesaire yapmıyorum. Umarım telefonda sesimi iyi alıyordur. Mikrofonum yanımda yok çünkü. Şimdi karşı
tarafa bir sesleniş yapacağım. Bakalım sesimi nasıl alabiliyor. Evet, orada mısın?
Buradayım.
Sesim nasıl geliyor?
Çok iyi şu an, hiçbir sıkıntı yok.
Evet, nasılsın, iyi misin?
Ben İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim çok şükür, Allah'a şükür. Kanala abonesin diye düşünüyorum.
Aboneyim, aboneyim.
Evet.
Ben şimdi sessiz konuşmaya özen gösteriyorum. Şu an daha da kısık sesle konuşuyorum.
Şu an gayet iyi.
Sesim geliyor mu?
Ses çok güzel şu an. Yani sağır insan bile duyabilir şu an.
Bana bir soru sorabilir misin?
Yaşınız kaç?
Yaşım 29.
Nerelisiniz?
Nereli olduğumu boş ver şimdi. O kadar
Detaya girmeyelim. Çünkü kanalda öyle bilgiler paylaşmıyorum.
Tamam.
Abone sayım kaç oldu farkında mısın?
700 civarıydı sanırsam.
Evet, her geçen gün artıyor sağ olsunlar. İnşallah yakın bir zamanda 1000 aboneye de ulaşmış olacağız. Gördüğünüz gibi
Samsung Tab A7'nin mikrofonları biri üstte, biri de sağ tarafta bulunmakta. Konuşurken tabii ki üst ve sağa doğru konuşmak daha iyi olacaktır. Şu an tablet benim tabii boyum uzun olduğu için biraz aşağıda kalıyor. O yüzden sesim gayet iyi alıyor olabilir. Ben de şimdi biraz daha aşağı eğildim. Bakalım sesim şimdi nasıl gidiyor. Evet, beni duyuyor musun?
Şu an gayet iyi. Gene aynı yani hiçbir sıkıntı yok.
Tamam, şimdi sessiz konuşuyorum. Yine duyuyor musun?
Evet.
Evet, şimdi onaylamak için son bir kez sen de kanalımıza tavsiye et, abone ol der misin?
Tavsiye et kanalımıza abone olup
Tavsiye kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız.
Tamam, çok teşekkür ederim. Videonun da uzun olmaması şeyinden videoyu bu arada kesiyorum arkadaşlar. Kesmeden önce son bir kez de pardon kulaklık da deneyecektim. Şu anda bir kulaklık takıp deneme yapacağım.
Bir saniye bekleyin. Evet, şu anda kulaklığımı tak, mikrofon bir kulaklık. Tabii ki orijinal bir kulaklık kullanıyorum. Şu anda iPhone'la tanıdığımız iPhone'un kendi kulaklığı olan kablolu bir kulaklık. Bunun da mikrofonu şu an açık. Karşı tarafta tabii ki kulaklık takılı olmadığı şu an beni daha iyi net duyacağını tahmin ediyorum. Evet, beni nasıl duyuyorsun?
Gayet iyi şu an, sıkıntı yok.
Tamam, biz artık seni tabii tarafta duymuyoruz. Oradaki kayıt.
Kayıttan artık videoya ekleme yapacağım. Peki kulaklığı takınca daha mı iyi oldu?
Yo, bence hiç değişiklik olmadı yani, aynı.
Tamam, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olup desteklerinizi esirgemeyiniz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, video sonunda değerlendirme yapmayı unutmuşum. Değerlendirmemi şu şekilde hemen yapıyorum. Gördüğünüz gibi videoda da anlayacağınız gibi herhangi bir mikrofonda ses alışverişinde bir problem yaşamadım. Bunu PUBG'de oynarken de denemiştik. Hem hoparlör açıkken hem mikrofonu aktif ettiğimizde ses karmaşası yaşıyorduk. Muhtemelen daha böyle aktif, gürültülü bir ortamda birden fazla ses olduğunda belki bu tarz sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Yine en güzel çözümün mikrofonlu kulaklık olacağını düşünüyorum. Kaliteli bir mikrofonlu kulaklık kullanırsanız da verimin artacağından eminim. Ben test ettim. Çok bir problem yaşamadım. Tabii ki biz iki kişi test ettiğimiz için konuşma diyaloglarına biraz tabii ki uymuş olduk. Yani karşılıklı konuştuk. Ben konuştum, o sustu, o konuştu, ben sustum gibi bir durum oldu. Belki sesler üst üste binseydi problem yaşayabilir miydik bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir problem olmadığını aktarabilirim. Karşı tarafın yani sorun bazen sizden de kaynaklı olmayabilir. Karşı tarafta da bakılması gerekebilir arkadaşlar. Ama cihazı siz de yine test edin. Çocuğunuz derse girmeden veyahut da başka bir ortamda siz de bir Zoom açabilirsiniz ya da başka kanallar üzerinden cihazı mikrofonda test edebilirsiniz. Aktaracaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hoşça kalın.